Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere T R Link, yani belki bildiğiniz şekilde ay nokta live linklere nasıl açılır. YouTube'da bunun birden fazla videosu var ama bu yenilenmiş, yani iki bin yirmi altı versiyonu olarak ilk ben çekmek istedim. İlk başta, e, nasıl bu linkleri oluşturabiliriz onu gösteriyorum. Bu adrese gidiyorsunuz, yani T R link yazmanız yeter. Sonra buradan buraya basıyorsunuz. İşte linkinizi mesela buraya atıyorsunuz. Ben bu linkimi attım. Takma at diyor ama gerek yok. Kısalt dediğiniz anda size şekil link veriyor. Bunu buraya attınız. Şimdi nasıl açabileceğinizi ya da başkasının nasıl açabileceğini göstereyim. Burada beklediğiniz linke git dedi. Bu arada, e, sesim biraz kötü çıkabilir, hastayım. Bilgisayarımda biraz mikrofon sıkıntı. Buradan bir daha linke git dedik. Bakın ilk tıkladığımızda başka bir yere atıyor. Burası bizi ilgilendirmiyor. İkinci bastığımızda burası çıkıyor. Bu ikisini kapatıyoruz. Buradan izin ver ve devam et diyoruz. Sonra attı bizi istediğimiz linke, siteye. Bu arada eğer ilgilenirseniz buna da bakabilirsiniz. Bu paylaşımlı hesapların nasıl kullanıldığı da önceki videomda var kendisi. Şu an, e, kendisi indirimde, yani indirimi kendim bile-, belirliyorum tabii ama eğer almak isterseniz bir düşünebilirsiniz. Hepinizi seviyorum, hoşça kalın.